Söyleyeceğim, sen de katılırsın. Onda.
Onun klasik bir şey ya.
Clay'de her şey serbest. Uçabiliyoruz falan.
Evet.
Çakmama.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Fotoğrafını attım. Fotoğrafını attım şeye. Oyunu bitirdik yazdım. O kapalı ama tabletten telefondan yazdı.
Ha.
Hele şükür yazdı.
Tamam hadi Adem katıl. Zobya sen de katıl.
Şimdi uçalım. Bir gidelim mi odağa? Odağa gidelim mi? Uçarak. He?
Hı?
Odağa gidelim mi bir uçarak?
Tamam gideriz.
Aynı şeydeki gibi yani Ark'ta da böyle uçabiliyorsun çok hızlı. Atmıyor.
Artık hiçbir şey yapabiliriz. Ama yapabilirim.
Şu iyi sonu da bir yapalım. Değil mi?
Skip atalım hemen.
Şey yazdım. Öbür sonu sen yapacağız yazdım. Geç ya. Dur bir saniye. Her şey full.
Adem bir sıkıntı var. Nasıl lan yapacağız? Nasıl uçuluyor?
Ne? Üçgene iki kere bas.
Yo olmuyor.
Nasıl ya? Neden uçamıyoruz?
Bilmiyorum.
Ne var?
Ben
Ee,
Şu. Bak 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 diye yapıyorum ben.
Nasıl?
Uçulmuyormuş bak. Uçulmuyormuş burada. Bak bak. Ona zıplıyorum.
Hangi hıyar kapattı onu?
Ağaç düşüyor. Hadi gelin ev yapalım. Uçma hilesi var.
<coughs> Ah, anladım anladım. Nasıl bir şey olduğunu falan.
Nereye gideceğiz şimdi? Sahile koca. Hatta şehirli bir yer yapalım mı? Mesela herkesin başka şehri olsun, dalalım birbirine.
Yok, şimdi bana bakmayacağım.
Olur mu? Ne?
Ha, ben hemen
Ben şehir yapıyorum. İsten katalım.
bak
He. Ne yapacağız şimdi onu söyle.
Ben bir tane ev buldum. Oha!
<laughs>
Niye şurada?
Hayır. Benim yerim burası. Şöyle bir kapı. Şuraya da bir kapı durun.
böyle.
Durun.
Çarpı basman yeter.
Kapı koyun. Ne? O nasıl bir koyuş şekli ya? Burası benim şehrim. Kim başka şehir yapacak?
Yok hayır, onu ben demiyorum.
Oha!
Dur.
Makro olsa var ya bir. Koy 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 koy.
Ya.
Ondan sonra cima. Nerede o düşündüğüm şey?
Ben de sana yardım ederim. Tamam mı? Akşam kim yaptı? Ne oldu?